Ay!
Merhaba Makbuş.
Ay ödümü patlattın kızım. Hem sen nerede kaldın bakayım? Vallahi canım çıktı.
Şimdi ben sana yardım ederim canım benim.
Hadi oradan yağcı. Neredeydin bunca zaman ha?
Yağmur'a hediye aradım.
İş mi seninki? Şöyle bir üfleseydin, geliverseydin istediğin şeyler.
Makbuş, gerçekten bir tuhafsın. Hayır, sihir yapsak bir suç, yapmasak ayrı bir suç. Yağmur'un hediyesini emek vererek, uğraşarak seçmek istedim.
Ah benim ince fikirli meleğim. Ne hediye aldın bakayım?
Sürpriz, söyleyemem. Yağmur'a verdiğimde görürsün.
İyi iyi. Hadi millet gelmeden bitirelim her şeyi. Aa, hay Allah. Görüyor musun, unuttum. Hiç akıl kalmadı ki bende. Pastaneye sipariş vermedik ki pasta gelsin.
Makbuş, bak bugün özel bir gün. Lütfen izin ver, hallederim ben.
Hadi yap bakalım.
Şu hediyeyi Yağmur gelmeden saklayayım bari. <laughs>
Tamam.
Özür dilerim.
Ben de.
Önemli değil.
Balon asmamıza yardım etmek ister misin?
Hı. İstersen pastanın mumlarını beraber üfleyebiliriz. Olabilir.
Gel.
<laughs> Gördün mü? Ne şekerler. Ne de güzel anlaşıyorlar.
Evet canım.
Aa, daha hiçbir şey yapmamış bunlar. Bir dakika canım. Şu hazırlık olayına el koyayım. Makbule Hanım. Nana.
İyi ki hep beraber olduk. Çok güzel oldu, evet.
Tabii.
Pasta nerede?
Ay nerede?
Dayanamayacağım, alacağım.
Daha var.
Şirin.
Oh.
Gelirsem sıkıştırırım ha. Çok güzel hediyeler var. Evet.
Tut bakayım şunu.
Birazdan açacağız, bayılacaksın.
İşte böyle.
<laughs> Canım
Acaba yine ne şeytanlık yaptın küçük cadı?
Bunları da buraya alalım.
Ben de aldım.
Evet. Sen bunu tutacaksın.
Harika bir şey aldım.
Tamam.
Çok heyecanlıyım.
Nerede kaldı meyve suyu? Ay ne uyuşuk şeysin sen ya.
Sabredemiyorum artık.
Bak hala dikiliyor. Kızım salak mısın nesin sen ya?
Sabırsızsın sen ya, bekle biraz.
Hakan,
Evet. Sen de bu tarafa gel. Tamam işte böyle. Şimdi tut bakalım
Ben az yiyeceğim canım. Şişmanlıyorum.
Evet.
Bunu fazlasıyla hak ettin sen.
Bu da ne? Yeni moda mı yoksa? Anne ya ne bu hali? Bizi rezil ettin ya.
Aman canım, ne var ki halimde?
Saçına baksana.
Saçıma mı?
Saçın, evet.
Aa, saçlarım.
Ne alaka ya? Bizi güldürmek için kılıktan kılığa giriyor.
Aa, <laughs> ya evet. Sizi güldürmek için, ay çocukları güldürmek için yaptım.
Güzel.
İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun Yağmur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Nasıl yaptığını bilmiyorum ama kesinlikle senin marifetin. Hesabını sorarım ben sana bunun.
Hadi Yağmur üfle. Hadi Yağmur üfle.
Üfle hayatım.
Bir dilek tut, cidden miyim?
Evet.
Dilek tutuşa bak. Şimdi gidip sıkıştıracağım.
Ah.
Bir daha.
Bravo, bravo.
Hadi Yağmur, hediyeleri açma zamanı. Evet, doğumun en güzel yanı da bu. Yani. İlk önce babanın aldığı hediye açacağım. İçinde ne olduğunu biliyorum zaten.
Öyle mi? Ne varmış bakalım?
Tabii ki de içinde oyuncakların yaşadığı bir ev.
Hadi, hadi aç.
100 kere söylemiştim ya. Açsana Yağmur, açsana.
Hadi meraktan öleceğim, aç.
Açıyorum. Acele etmeyin zahmet yani. Dur ben sana yardım edeyim.
Biliyordum, biliyordum babacığım.
Ay, nice yıllara kızım. Tamamen unutmuşum.
Ne kadar güzel.
Benim yerime sen aldın değil mi? Teşekkür ederim.
Hadi Yağmur açsana şunu.
Şunu da açalım bakalım.
Hadi aç bakalım, aç.
Açacağım ya. Ana çok güzel. Bu şimdiye kadar aldığım en muhteşem hediye.
Umarım bu küçük hanım benim pabucumu dama atmaz.
<laughs>
Ne saçma bir şey. Hem senin bez bebeğin yok muydu?
Bütün gün bunu bulmak için girmediğimiz dükkan kalmadı. Ne zormuş bu dünyada bir bez bebek bulmak.
Siz bugün bütün gün bunu mu aradınız?
Ay o yüzden mi birlikte yok oldunuz? Peki ya güller ne olacak?
Evet, Nana sürpriz yapmak istedi ama
E hadi hadi.
Hadi.
Pasta yiyin.
Evet. <laughs>
Al bakalım.
Çok güzel görünüyor.
Ben iki dilim yerim vallahi.
Hiç sanmam. Çok güzel ya.
Harikaymış.
Nefismiş.
Nefis bu ya.
Evet çok güzel.
Aa, ne oldu?
Beğenmedi galiba.
İğrenç. İğrenç mi?
Hayda.
Bence mükemmel. İğrenç.
Niye ki?
Allah Allah. Ne oldu bunlara ya?
Ay.
Ay ne oldu size?
Ay.
Makbuş çok güzel olmuş. Tam sevdiğim gibi.
Çok komik. Sen dön de kendine gül. Aa! Bunu sen istedin kızım.
Ya.
Ay. Çocuklar.